Selamünaleyküm gönül dostlarım. Bugün size anlatacağım hikaye sizi adeta başka alemlere götürecek. İnsanın zalimliğini, Allah'ın hikmetini göreceksiniz ve bazen bir şehir halkı vicdanıyla hesaplaşır ve bazen kolları olmayan bir kızın kalbi dağlar kadar büyüktür. Yıllar önce Kayseri'nin dar sokaklarında bulunan hastanede bir kadın doğum yaptı. İlk çığlık duyuldu ama ebe bebeği kucağına aldığında dondu kaldı. Bu bebeğin kolları yoktu. Sadece küçücük bir beden ve iki bacak. Ebe bebeği anneye gösterdi. Anne baktı ve yüzü bembeyaz oldu. "Bu ne? Bu benim çocuğum değil. Götürün onu. İstemiyorum" diye haykırdı. Doktor sakinleştirmeye çalıştı ama fayda etmedi. Doktor, "Hanımefendi bu sizin kızınız, sadece farklı doğdu" dedi ama anne dinlemedi. "Ben böyle bir şeyi istemiyorum, bunu alıp götürün. Eşim geldiğinde ne diyeceğim? Ben böyle bir yaratığın annesi değilim" diye bağırdı. Bebek her şeyden habersizce ağlıyordu. Küçücük ağzından çıkan sesler hastaneyi dolduruyordu ama annesinin kalbine ulaşmıyordu. Kadın kalktı yataktan ve "Benim hiçbir sorumluluğum yok" dedi. "Ya siz bir yere verirsiniz ya da ben burada bırakıyorum" diyerek o gece hastaneden kaçtı. Bebeği oracıkta bir başına bıraktı. Hemşireler şaşkındı. "Böyle şey olmaz" dediler. Ama kadın geri gelmedi. Bebek 2 gün boyunca orada kaldı. Sonra hastane görevlisi yaşlı Mehmet amca bebeği aldı. "Zavallı" dedi, "Ben bu bebeği Ramazan mahallesindeki eski binaya götüreyim, orada belki birileri bakar" dedi. Mehmet amca bebeği eski bir bezle sardı ve Ramazan mahallesine götürdü. Terk edilmiş bir binanın kapısına bıraktı. Kapıyı çaldı ve hızla uzaklaştı. İçeriden yaşlı bir kadın çıktı. Şaşırdı. "Bebek mi bu?" Eğildi, baktı ve sonra fark etti. "Evet, bu bebek" dedi. Ama kolları yok. Kadın çok korktu. "Allah'ım bu ne böyle? Kim bıraktı bunu buraya?" dedi. Ama bebek ağlıyordu. Kadın merhametli değildi. Bebeği aldı, binanın arka avlusuna götürdü. Kartonların üzerine koydu, "Burada kalsın" dedi. "Ölebilir ama yaşarsa da Allah kerimdir" dedi. İşte böyle başladı Leyla'nın hayatı. Kimsenin istemediği, annesinin terk ettiği kolsuz bir bebek olarak. Ama Allah onu görmüştü, Allah onu koruyordu. Leyla o eski binada büyümeye başladı, birileri arada bir evine alıp onu besliyordu. Sonra tekrar sokağa bırakıyordu. Leyla açken ağlıyordu, susayınca ağlıyordu ama hiçbir zaman kucağa alınmadı, hiçbir zaman sevilmedi. Binanın diğer sakinleri Leyla'yı gördüklerinde "Ne bu?" diyorlardı. Kolsuz bir yaratık. Niye burada? Leyla 3 yaşına geldiğinde yürümeye başladı ama elleri olmadığı için dengesini kurmakta zorlanıyordu.
Düşüyordu sık sık, yere kapaklanıyordu. Kalkmak için başını ve omuzlarını kullanıyordu, biraz da ayaklarıyla çabalayıp öyle ayağa kalkıyordu. Ona kimse yardım etmiyordu. Bir gün mahallenin çocukları Leyla'yı gördü. "Bak, şuna" dediler. "Kolları yok. Nasıl yiyor bu? Nasıl içiyor?" Leyla onlara baktı, çok korkuyordu. Çocuklar yaklaştı, birisi Leyla'yı itti. Leyla yere düştü ve ağlamaya başladı. "Ayağa kalk bakalım" dediler. "Ama nasıl kalkacaksın? Kolların yok ki" diye bağırdılar ve gülerek gittiler. Leyla ağladı ama kimse duymadı. O gece Leyla ilk kez dua etti, küçücük kalbinde bir ses yükseldi. "Allah'ım" dedi, "benim senden başka kimim var? Sen beni yarattın. Lütfen bana yardım et" dedi. Ve o gece Leyla uyudu ama ettiği duanın kabul olağını bilmiyordu. 5 yaşına geldiğinde mahalledeki zengin bir aile Leyla'yı fark etti. Hüseyin Bey'in karısı Hacer Hanım Leyla'yı gördü. "Kim bu çocuk?" diye sordu, komşular durumu anlattı. Kolsuz doğmuş, annesi de bebekken terk etmiş, uzun süredir burada yaşıyor dediler. Hacer Hanım düşündü, sonrasında kocasına bu kızı alalım dedi. Hüseyin Bey şaşırdı. "Niye?" dedi. Hacer Hanım açıkladı, herkes ne kadar merhametli olduğunuzu görür, hem ücretsiz hizmetçimiz olur dedi. Ne yapabilir ki? Kolları yok, kaçamaz, vuramaz, sadece itaat eder, onu kölemiz yaparız dedi. Hüseyin Bey gülümsedi, haklısın dedi. Hacer Hanım Leyla'yı buldu, kızım gel benimle dedi, seni evimize alacağız. Leyla ilk kez birisinin ona şefkat gösterdiğini düşündü ve gitti. Evde güzel bir oda gösterildi ona, burası senin dedi Hacer Hanım. Ama sabah erkenden kalkacaksın, temizlik yapacaksın dedi. Leyla nasıl yapacağımı bilmiyorum ve benim kollarım yok, nasıl yaparım dedi. Hacer Hanım'ın yüzü değişti, bahane yok dedi. Sen benim kölemsin, her şeyi öğreneceksin. Ayağınla yaparsın, ağzınla yaparsın ama yapacaksın dedi. O gün Leyla anladı, bu merhamet değildi, bu başka bir tuzaktı. Ertesi sabah Hacer Hanım Leyla'yı uyandırdı. Kalk dedi, çabuk yerleri sil. Leyla baktı ve nasıl dedi. Hacer Hanım öfkelendi, ayaklarınla sil dedim sana diye bağırdı ve Leyla'nın önüne bir bez attı. Leyla ağlayarak yerleri ayaklarıyla sildi, saatlerce sürdü. Leyla'nın vücudu ağrıdı ama Hacer Hanım memnun değildi. Daha iyi yap yoksa sana yemek ve su vermem dedi. Günler böyle geçmeye başladı. Leyla her gün temizlik yapıyordu, ayaklarıyla çöp topluyor, ağzıyla bez tutuyordu. Hüseyin Bey'in çocukları Leyla'ya oyuncak gibi davranıyordu.
Leyla, kalk bize su getir diyorlardı. Leyla ayakları ile sürünerek götürüyordu. Ama ayaklarında bardak taşımak zordu, bazen düşüyordu, bardak kırılıyordu. Böyle zamanlarda Hacer Hanım çok kızıyordu. Leyla'ya beceriksiz şeytan diyerek tokat atıyordu, dövüyordu. Leyla çok ağlıyordu ama ses çıkartamıyordu. 8 yaşına geldiğinde mahalle halkı Leyla'yı öğrenmişti. Hüseyin Bey'in yarım insanı diyorlardı. Bak, o kolsuz kız geldi diyorlardı. Çarşıya gönderildiğinde tüccarlar dalga geçiyordu, sen nasıl taşıyacaksın bunları diyorlardı. Leyla ayaklarıyla torbaları tutuyordu. İnsanlar işaret ediyordu, gülüyordu. Bir gün çarşıda bir çocuk Leyla'ya yaklaştı, sen gerçekten insan mısın dedi, yoksa başka bir şey misin? Leyla sessiz kaldı ama çocuk devam etti. Bence sen yarım insansın, tam değilsin. Eksik doğmuşsun bence, Allah seni sevmemiş, onun için böyle yapmış seni dedi. Leyla o gece çok ağladı. Hacer Hanım onu artık ahırda tutuyordu, evden atmıştı. Çünkü misafirler gelince Leyla'dan utanıyordu. Leyla ahırda yatmaya başladı ama o gece farklı bir dua etti. Allah'ım dedi, insanlar bana yarım insan diyor. Benim kollarım yok ama sen biliyorsun ki benim kalbim tam, benim imanım tam, benim dualarım tam. Dua etmek için el gerekmez, sadece kalp gerekir ve sen benim kalbimdesin. Sen beni duyuyorsun, ben sana tüm kalbimle dua ediyorum. Acı çekiyorum, kölelik yapıyorum ama seni kalbimde hissetmek bana yetiyor diyordu. O gece Allah Leyla'yı duymuştu, Leyla'nın kalbi çok büyüktü. 10 yaşına geldiğinde Leyla mahir olmuştu. Ayaklarıyla her şeyi yapabiliyordu. Yemek taşıyor, su döküyor, hatta dikiş bile dikiyordu. Ağzıyla iğneyi tutuyor, ayaklarıyla kumaşı çekiyordu. Hacer Hanım şaşırmıştı ama buna değer vermedi, aksine daha çok iş verdi. Hüseyin Bey'in misafirleri geldiğinde Leyla'yı gösteriyorlardı. Biz bu yetime sahip çıktık, ona ev verdik, iş verdik, ne kadar hayırlıyız gördünüz mü diyorlardı. Misafirler alkışlıyordu ama kimse Leyla'ya mutlu olup olmadığını sormadı. Çünkü onlar için Leyla insan değildi, yarım insandı, şeytandı, bir köleydi. Leyla her gece aynı duayı ediyordu. Allah'ım, bu imtihanı anlıyorum ama bana güç ver, bana sabır ver. Bir gün sen mutlaka bu insanlara bir şey göstereceksin. Ben biliyorum, sen adilsin, bütün planları yapansın, senin hikmetin sorgulanmaz diyordu. Yıllar geçti, Leyla 12 yaşına geldi ama hayatı hiç değişmedi, hala ahırda yaşıyordu. Hala Hacer Hanım'ın kölesiydi, hala mahallenin yarım insanıydı.
Leyla artık daha dayanıklıydı, acıya alışmıştı ve içinde bir şey büyümeye başlamıştı. Umut mu, sabır mı, yoksa başka bir şey mi? Bir sabah Hacer Hanım Leyla'yı çağırdı. "Bugün pazara gideceksin" dedi. Leyla'ya uzun bir liste verdi ve Leyla listeye baktı. Listede çok şey vardı. "Ben bunları nasıl taşıyacağım" dedi. "Bana ne, bu senin sorunun" dedi. "Ayaklarınla taşırsın, ağzınla taşırsın ama bunları getireceksin" dedi. "Akşama kadar dönemezsen sana kapıyı açmam" dedi. Leyla pazara gitti. Kayseri'nin en kalabalık pazarıydı. İnsanlar her yerdeydi. Tezgahlar, sesler, kokular. Leyla tezgahlara yaklaştı ve ayaklarıyla para uzattı. Tüccarlar tiksintiyle baktı, "Sen mi alacaksın?" dedi biri. "Ellerinle değil ayağınla mı para veriyorsun?" Leyla utandı ama bir şey demedi. Ayaklarıyla torbaları tuttu, ağzıyla bazı paketleri ısırdı ve eve gitmeye çalıştı. İnsanlar ona bakıyordu, şaret ediyordu. Çocuklar annelerine soruyordu. "Anne, bu kız niye böyle?" Anneler çocuklarına, "Susun, ona bakmayın, o uğursuz bir kız" diyordu. Leyla yürürken bir grup genç onu fark etti. Grubun liderinin adı Murat'tı. Kötü bir delikanlıydı, arkadaşlarıyla Leyla'nın önünü kesti. "Dur bakalım" dedi. "Sen kimsin?" Leyla başını eğdi. "Benim adım Leyla" dedi. Murat güldü. "Leyla mı? Yarım Leyla desene sen şuna. Bakın arkadaşlar, bu kızın kolları yok, nasıl yaşıyor bu böyle?" dedi. Arkadaşları güldü, Murat Leyla'ya yaklaştı ve "İnsan değilsin" dedi. "Sen bir şeysin ama insan değilsin, İnsanların elleri olur. Senin yok, sen yarımsın, eksiksin" dedi. Ve Leyla'nın ağzındaki paketi çekti, paket yere düştü. İçindekiler dağıldı. Leyla diz çöktü, "Lütfen" dedi. "Bunları toplamam lazım, yoksa sokakta kalacağım" dedi. Murat tekmeledi paketleri, "Hadi topla bakalım" dedi. "Ama nasıl toplayacaksın? Kolların da yok, zavallı şeytan" dedi. Sonrasında Murat ve arkadaşları gülerek oradan uzaklaştılar. Leyla orada kaldı, yerde dağılmış eşyalar, etrafında insanlar ama kimse yardım etmedi, kimse eğilip toplamadı. Sadece baktılar ve geçtiler. Leyla ağzıyla topladı, ayaklarıyla topladı. Saatlerce uğraştı. Güneş batıyordu, eve döndüğünde Hacer Hanım öfkeliydi. "Niye bu kadar geç kaldın?" dedi. Leyla anlatmaya çalıştı ama Hacer Hanım dinlemedi. "Bahane" dedi, "sen hep bahane üretirsin" ve Leyla'ya tokat attı. "Bu gece yemek yok sana" dedi. Leyla ahıra gitti, aç ve üzgündü. Her yeri ağrıyordu ama en çok kalbi ağrıyordu.
Allah'ım dedi, ben ne zaman insan olacağım onların gözünde? Ben ne zaman değerli olacağım? Ben de değerli hissetmek istiyorum diye dua etti. Ertesi gün Hüseyin Bey bir karar verdi. Leyla artık sokakta dilenmeli dedi. Ona acıyanlar para verir, biz de o paradan faydalanırız. Hacer Hanım bu fikri çok beğendi. Ne güzel fikir dedi. Hem çalışır hem de para getirir. Leyla sokağa çıkarıldı, bir köşeye oturtuldu ve önüne de bir kap kondu. Otur burada dedi Hüseyin Bey, İnsanlardan para dilen. Akşam gelir alırım. Leyla şaşırdı. Ama nasıl dileneyim dedi. Hüseyin Bey güldü. Sen burada otur yeter. Seni görenler zaten anlayacak, sana acıyacak. Sen yarımsın, eksiksin, acınacak haldesin, sana para verirler dedi. Leyla mecburen oturdu. Önünden insanlar geçiyordu. Bazıları duruyordu. Bazıları acıyordu, birkaç kuruş atıyordu, bazıları ise tükürerek geçiyordu. Bak şuna diyorlardı. Allah cezasını versin, belki günahları yüzünden böyle olmuş, belki de lanetli diyorlardı. Leyla ağlamak istiyordu ama ağlamadı. Çünkü artık gözyaşları bitmişti. Sadece oturdu, saatlerce oturdu. Güneş battığında Hüseyin Bey geldi ve kaptaki parayı aldı. Saydı, bu kadar mı dedi, daha fazla olmalıydı. Sen yeterince acınacak halde görünmüyorsun. Yarın daha çok ağla, daha çok inle, anlaştık mı dedi. Leyla başını salladı ama içinde bir şey kırılmıştı. 14 yaşına geldiğinde Leyla artık mahallede herkesin bildiği biriydi. Yarım insan, Leyla, kolsuz Leyla, dilenci Leyla her gün aynı köşede oturuyordu ve dileniyordu. Her gün aynı şeyleri yaşıyordu ama bir gün farklı bir şey oldu. Oturduğu köşede yaşlı bir adam durdu, Leyla'ya uzun uzun baktı. Sonra yanına çöktü, kızım dedi. Senin adın ne? Leyla başını kaldırdı. Leyla dedi. Adam gülümsedi, güzel isim dedi. Biliyor musun Leyla ne demek? Leyla başını salladı, hayır dedi. Adam açıkladı, Leyla gece demek, karanlık demek. Ama bilir misin, en karanlık gecede bile yıldızlar parlar. Sen de öylesin. Şimdi karanlıktasın ama bir gün parlayacaksın dedi. Leyla şaşırdı, siz kimsiniz dedi. Adam ayağa kalktı, ben sadece bir yolcuyum dedi. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Kolların olmayabilir ama kalbinde bir güç var. O gücü sakın unutma, bir gün o güce ihtiyacın olacak dedi ve gitti. Leyla adam kim diye düşündü ama adam kaybolmuştu. Sanki hiç olmamıştı. Leyla o gece farklı bir dua etti. Allah'ım dedi, o adam haklı mı? Bende bir güç var mı? Eğer varsa göster bana lütfen, bana kullanmayı öğret dedi. Ertesi gün Leyla sokakta otururken bir çocuk geldi koşarak yardım edin diye bağırıyordu. Annem düştü, kuyuya düştü, onu çıkaramıyoruz diye bağırıyordu. Mahalle halkı toplandı ama kuyu çok dardı. Oraya kimse sığamıyordu. Çocuk annesi için ağlıyordu, annem ölecek diyordu.
Leyla oraya yaklaştı, ben deneyebilirim dedi. Herkes döndü, Leyla'ya baktı. Sen nasıl kurtaracaksın? Kolların yok dedi. Leyla cevap verdi, ama vücudum küçük, belki sığarım, belki yardım edebilirim dedi. Muhtar tereddüt etti ama kabul etti. Hadi dene dedi, başka çaremiz yok. Leyla kuyuya yaklaştı, içeri baktı, çok derindi, kadın da suda çırpınıyordu. Leyla nefes aldı. Allah'ım dedi, lütfen bana yardım et. Kuyu soğuk ve karanlıktı. Leyla ayaklarını duvara dayadı. Duvara sürtünerek yavaşça indi ve kadına ulaştı. Kadın şoktaydı. Sen kimsin dedi. Leyla cevap verdi. Seni kurtarmaya geldim dedi. Kadın da ama nasıl çıkaracaksın beni? Kolların yok dedi. Leyla düşündü. Kadına sırtına tutunmasını söyledi. Ben bacaklarımla tırmanacağım, siz de bana tutunun dedi. Kadın tereddüt etti ama başka şansı yoktu. Leyla'ya tutundu. Leyla tırmanmaya başladı. Ayaklarıyla duvara basıyordu, sırtını da diğer duvara yaslamıştı. Omuzlarıyla dengede kalıyordu, kadın ağırdı, Leyla'nın kasları yanıyordu. Ama çok garip bir gücü ve kuvveti vardı ve devam etti. Mahalle halkı yukarıdan bağırıyordu, "Çık Leyla çık." Leyla son gücüyle itti kendini ve çıktılar, kadın kurtulmuştu. Herkes alkışladı, çocuk annesine sarıldı, Leyla yerde yatıyordu. Çok yorgundu ama mutluydu. Çünkü ilk kez bir şey başarmıştı, ilk kez değerli olmuştu. Ama akşam eve döndüğünde Hacer Hanım öfkeliydi. Sen bugün hiç para toplamadın dedi. Ne işin vardı orada? Leyla anlattı, bir kadını kurtardım dedi. Hacer Hanım Leyla'yı dövdü. Senin işin para toplamak dedi, kahramanlık oynamak değil. Leyla o gece çok üzgündü ve çok ağladı ama artık farklı bir ağlayıştı. Çünkü anlamıştı, kendisi ne kadar iyi olursa olsun bu insanlar değişmeyecekti. Ama belki değişmesi gerekenler başkaları değildi. Leyla 16 yaşına geldi, artık genç bir kızdı. Ama mahalle halkı için hala yarım insandı, hala dilenciydi, hala değersizdi. Ama Leyla değişmişti, içinde bir şey olgunlaşmıştı. Artık acıya karşı değildi, acıyı anlamıştı ve bir şey öğrenmişti, kolları olmadan da çok şey yapılabilirdi. Bir yaz günü Kayseri'de büyük bir yangın çıktı, mahallede eski ahşap evler vardı. Kuru yaz mevsimiydi, yangın hızla yayıldı, insanlar panikle kaçışıyordu. Leyla sokakta oturuyordu, dumanı gördü, yangın mahallenin ortasındaydı, iki ev yanıyordu, alevler göğe yükseliyordu. Mahalle halkı su taşıyordu ama yetmiyordu, yangın çok büyüktü. Tam o sırada bir çığlık duyuldu, içeride çocuk var, içeride biri kaldı, herkes döndü baktı. Hangi evde? Hacer Hanım'ın evinde, Hacer Hanım'ın torunu içeride, kapı kilitli kalmış, çocuk çıkamıyor.
Hüseyin Bey koştu kapıya, itmeye çalıştı ama kapı açılmıyordu. Başkaları da denedi ama kimse başaramadı. Alevler büyüyordu. O sırada içeriden çocuğun çığlıkları geliyordu. Hacer Hanım diz çöktü, çaresizce ağlamaya başladı. Lütfen birisi kurtarsın onu diye bağırıyordu ama kimse giremiyordu. Kapı kilitli, pencereler demirli, duvarlar kalın. Yangın içeri yayılıyordu, çocuk ölecekti. Leyla yaklaştı, evin arkasına baktı. Orada küçük bir delik vardı, havalandırma deliği, çok küçüktü, bir yetişkin asla sığmazdı. Ama belki... Leyla o deliğe baka kaldı, belki ben sığarım dedi. Herkes döndü baktı. Sen nasıl gireceksin? İçerisi alev dolu dedi. Leyla cevap verdi. Ama başka yol yok ve ben küçüğüm, kollarım yok, oradan belki sığarım dedi. İnsanlar çaresizce tamam, dene dedi. Leyla deliğe yaklaştım ve derin bir nefes aldı. Allah'ım dedi, sen beni böyle yarattın, belki de bunun için, belki de bu an için. Lütfen bana güç ver dedi ve içeri girdi. Delik çok küçüktü. Leyla vücudunu büktü, omuzlarını soktu. Kolları olmadığı için daha az yer kaplıyordu. Delikten içeriye girebildi. Ev duman doluydu, önünü göremiyordu, öksürüyordu ama devam etti. Çocuğun sesini duydu, buradayım diye bağırıyordu çocuk. Leyla sese doğru gitti. Ayaklarıyla yolu hissediyordu, duvarları omuzlarıyla takip ediyordu. Çocuğa ulaştı, kucak kadar bir çocuktu. 5 yaşındaydı, korkmuş ve ağlıyordu. Leyla eğildi, korkma dedi, seni çıkaracağım. Çocuk Leyla'ya ağlayarak, kolların yok nasıl taşıyacaksın beni dedi. Leyla gülümsedi, kollarım yok ama kalbim var dedi. Sırtıma çık, bana sarıl ve sıkı sıkı tutun dedi, ben seni çıkaracağım. Çocuk Leyla'nın sırtına tırmandı, sıkıca tutundu. Leyla kalktı, çocuk ağırdı ama taşıdı. Deliğe doğru yürüdü, alevler yaklaştı, sıcaklık dayanılmazdı. Leyla'nın teni yanıyordu, dumanlar ciğerlerine doluyordu ama durdurmadı. Deliğe ulaştı ve çocuğu itti, çık dedi, çocuk dışarı çıktı, sonra Leyla çıktı, ikisi de yerde uzanıyordu. Dışarıda mahalle halkı alkışlıyordu, kurtardı, çocuğu kurtardı diye bağırıyorlardı. Hacer Hanım koştu, torununa sarıldı, hüngür hüngür ağlıyordu, sonra Leyla'ya baktı. Sen onu kurtardın dedi. Leyla yerde oturuyordu, yanıkları vardı, Leyla'nın soluğu kesilmişti ama gülümsüyordu, evet dedi, kurtardım. Hüseyin Bey yaklaştı, diz çöktü. Leyla dedi, biz sana yıllarca çok kötülük yaptık, seni köle gibi kullandık, sana yarım insan dedik. Ama sen tam insansın, sen bizden daha tamsın, biz insan değiliz, bizi affet dedi. Mahalle halkı toplandı, Zorba Murat öne çıktı. Leyla, ben sana en çok kötülük yapandım, sana taş attım, dalga geçtim, çok utanıyorum, lütfen beni affeti dedi.
Leyla ayağa kalktı, hepsine baktı, "Ben sizi çoktan affettim" dedi. Allah beni böyle yarattı, kollarım yok ama bu benim eksikliğim değil dedi. Bu benim hikmetim. Çünkü kollarım olsaydı o delikten geçemezdim, o çocuk ölürdü. Allah beni böyle yarattı çünkü o biliyordu. Bugün gelecekti ve ben bu çocuğu kurtaracaktım. İşte bu yüzden ben yarım değilim, ben tam olduğum gibiyim. Mahalle halkı sessizce dinledi. Sonra biri bağırdı, "Ya Rabbi, biz ne kör insanlarız, biz ne zalim insanlarız. Biz bu kıza yarım insan dedik ama o bizim hayatımızı kurtardı, o bizim meleğimizmiş" dedi. Muhtar konuştu, Leyla bacı dedi. "Sen artık bu mahallede kimsenin kölesi değilsin, sen bizim kahramanımızsın, sen ne istersen yapalım" dedi. Leyla düşündü, "Ben bir şey istemem" dedi. Leyla çok yüce gönüllüydü. Ama muhtar ve köy halkı ertesi gün Leyla'ya küçük ama temiz bir ev verdi. "Bu ev senin Leyla, sen otur burada" dediler. Ayrıca artık dilenmeyeceksin, mahalleli seni koruyacak, kollayacak, sen bizim misafirimizsin, sen Allah'ın bize emanetisin dediler. Günler geçti, Leyla'ya küçük bir ev verildi. Temiz, sıcak, güzeldi. İlk kez kendi evi vardı. İlk kez değerli hissediyordu. Mahalle halkı değişti. Artık Leyla'ya yarım insan demiyorlardı. Leyla bacı diyorlardı, saygı gösteriyorlardı, yardım ediyorlardı. Hacer Hanım bir gün Leyla'yı ziyarete geldi. Leyla dedi, "Ben sana çok kötülük yaptım. Seni ahırda yaşattım, dövdüm, aşağıladım ama sen benim torunumu kurtardın. Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum" dedi. Leyla gülümsedi, "Teşekkür etmenize gerek yok" dedi. "Ben Allah için yaptım, o beni böyle yarattı. Ben de onun hikmetine inandım. Siz de inanın. Allah her şeyi bir sebepten yaratır." Bugün Kayseri'de Leyla'nın hikayesi hala anlatılır. İnsanlar derler ki, gördünüz mü? Biz o kıza yarım dedik, eksik dedik ama Allah onu tam yaratmış. Çünkü Allah'ın hikmeti bizim aklımızdan büyüktür. Sen de etrafına bak, belki farklı görünen biri var, belki eksik sandığın ama kim bilir belki o Allah'ın özel bir hikmeti. Belki o senin ya da bir yakınının hayatını kurtaracak. Allah hepimize görür, gözler versin. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu hikayeden ders aldıysanız içinizden geçenleri yorumlarda paylaşın. Sen hiçbirine görünüşü yüzünden haksızlık yaptın mı? Yoksa sana mı yapıldı? Nasıl bağışladın? Anlatın, birbirimizden öğrenelim. Allah'a emanet olun gönül dostlarım. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.